Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Zel Cudi vel İhsan, Sebbit kulubu alel iman, nercu affeke vel gufran. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Merhaba, merhaba, şehri Ramazan, merhaba. Merhaba, merhaba, şehri siyam, merhaba.
Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furqan. Sadakallahul azim.
Evet sevgili dostlar, özlemle, hasretle beklediğimiz Ramazan-ı Şerif nihayet geldi. Gönüllerimize sevinç ve huzur, hanelerimize bereket getirdi. Bizler yine sizlere misafir olmak için buradayız. Ve bugün yine çok değerli bir konuğum var. Osmancık Merkez Erkek Hafızlık Kur'an Kursu öğreticisi Abdurrahman Yener. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim.
Ee, hocamla bugün sevgili dostlar israf konusu üzerinde duracağız. Önemli bir konu. Belki birçoğumuzun ihmal ettiği, dikkat etmediği bir husus. Hocam israf nedir diyerek ben sözü buyurun size bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum hocam. Öncelikle Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler olsun. Bizleri mübarek Ramazan-ı Şerif ayına ulaştırdı. Başta sizler olmak üzere bütün izleyicilerimizin mübarek Ramazan ayını tebrik ediyor. Sağlık içerisinde bayrama ulaşabilmeyi Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Ha.
Ramazan ayı vesilesiyle değerli hocam bu çalışmalarınızdan ötürü de sizleri kutluyorum. Sağ olun, Allah razı olsun.
İsraf, yüce dinimizin hoş görmediği, yasak kıldığı ve her türlü meşru ve makul olanın dışında haddi aşmak ve fazladan itidalden sapmaktır. Genel olarak inanç, söz ve davranışta dinin, akıl veya örfün uygun gördüğü ve bize belirlediğinin dışına çıkmak ve haddi aşmaktır. İmam-ı Gazali'nin şöyle bir tabiri var kıymetli hocam. Bunu da aktarmak istiyorum. Gazali radıyallahu anh de buyurur ki, e, dinin, adetlerin ve insanlığın gerekli kıldığı ve gördüğü ölçüde harcamak, bu ölçüde yaşamak cömertliktir. Bunun altında eli sıkı olmak cimriliktir ve e, bu ölçülerin dışında ihtiyaç fazlası olarak fazla fazla harcamak da israftır. Yine Yüce Rabbimiz Araf suresinde bizleri bu konuda özellikle yeme içme konusunda uyarıyor. Buyuruyor ki Estaizu billah Külü veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul müsrifin. Kullarım yiyin, için, giyinin fakat israf etmeyin. Allah israf edenleri sevmez buyuruyor. Rabbim müsriflerden olmaktan bizleri beri eylesin hocam.
Amin.
Kısaca israfın tanımı böyledir.
Peki hocam, her şeyde israf söz konusu mudur? Yani israfın çeşitleri var mıdır diye sorayım.
İsrafın çeşitleri vardır hocam. E, maddi ve manevi olmak üzere bunu alimlerimiz iki kısımda inceliyorlar. E, maddi israf, ayeti kerimede de Cenab-ı Allah'ın bildirdiği üzere e, gıda israfı, içecek israfı, su israfı, enerji israfı, para israfı, bunları sıralayabiliriz. Bunları hele hele bu Ramazan ayında özellikle e, yemeklerin bol piştiği, tatlıların bol olduğu bir ayda ihtiyacımız, yani bizim aile olarak veya davet ettiysek davetlilerimiz yeteri kadar yemek pişirmemiz gerekiyor. İsrafa kaçmamamız gerekiyor. Bunları çeşitli çeşitli pişirip de fazla fazla pişirip de çöpe dökersek bundan vebalimiz var. Cenab-ı Allah bize bundan soracak. Yine su israfı, her türlü içeceği masaya donatıp da suyu içip meşrubatları dökmek yine israftır. Gıda israfı, enerji israfı özellikle günümüzde, çağımızda elektrik, doğalgaz, odun, kömür, bunların israfı da yine aynı ayet-i kerimedeki yeme içme israfı gibidir. Bir de manevi olan israf var kıymetli hocam. Bunları da sıralayabiliriz. Ben bunların başında Allah Resulü'nün şu uyarısını da hatırlatmak istiyorum.
İnsanoğlunun iki nimet verildi ki bunlardan gafildir. Nedir? Bunlar sağlık ve boş vakit. İşte sağlığın da israfı, vakitin de israfı, yine aklın israfı. Bunları sıralayacak olursak, sağlığımıza dikkat etmez isek, böyle soğuk havada ince elbiseyle dışarıya çıkıp kendimizi hasta edersek sağlık israfı olur. Aklın israfı, Cenab-ı Allah bu aklı bize büyük, en büyük nimetlerden olarak vermiş. Onun rızasının, Allah Resulü'nün tavsiyelerinin dışında nefsani arzulara yöneltirsek bu da israftır. Allahü Teala'nın rızası doğrultusunda kullanacağız. Yine özellikle çağımızda vaktin kıymetini bilmiyoruz hocam. Bize verilen en büyük, en değerli nimetlerden bir tanesi de boş vakit. Bunun da israfı büyük tehlikeli israflardan. Niye? Çünkü Cenab-ı Allah bize bu vakti, bu ömrü bir sınırlı şekilde yaratmış ve onun razı olacağı şekilde kullanmasını bizden kullanmamızı istemiştir. Bizse bu vaktimizi har vurup harman savururcasına boş işlerle, malayani işlerle değerlendirirsek bu da vaktin israfıdır. Vaktimizi Allah'ın emir ve yasakları doğrultusunda ona harcayarak değerlendireceğiz. Yine dilin israfı, dilimizi Allah ve Resulünün haricinde yalan, gıybet, iftira, onun hoşlanmadığı şeylerle harcarsak, bize verilen bu konuşma nimetini, dil nimetini zararlı yollarda harcarsak bu da israftır. Yine kalbin israfı, kalbimize Allah ve Resulünden başka, kulluktan başka bugün nefsimizin haz ve istekleri sınırsız hocam. Bizim ihtiyaçlarımız sınırlı ama onun istekleri sınırsız. Kalbimize Allah ve Resulünden başka her şeyi dolduruyoruz. Onun için onun da fazlası zararlı. Ne yapacağız? Allah ve Resulünün sevgisini bir numaraya merkeze alacağız. Onun, onların emir ve yasakları doğrultusunda kalbimizi besleyeceğiz. Kalbimizi böyle dolduracağız. Tabii konu geniş, maddeler uzun. Hepsini sıralamaya kalkarsak bir günlük vaazımız var. Onun için ben israfın çeşitlerini burada noktalamak istiyorum. İsrafın daha çok zararları ve sakınma yolları inşallah onlarla devam edelim hocam.
Evet hocam, yani dediğiniz gibi ağzınıza sağlık.
Evet.
Özellikle gençlerimiz e, değil mi, vakitlerinin çoğunu sosyal medyada ve e, faydalı faydasız ayırt etmeksizin e, izleyerek geçiriyorlar. E, evet.
Doğrudur hocam, evet.
Peki İsrafın bizlere e, maddi manevi ne gibi zararları olabilir? Bunlara.
Siz de ifade buyurdunuz hocam. İsrafın zararları hem bireysel hem toplumsal olmak üzere büyük yıkıntılara sebep olmaktadır. Yani maddi israftan başlayacak olursak kişi elindeki imkanı, para imkanı olsun, gıda veya enerji imkanı olsun, har vurup harman savurup müsrifçe tükettiği zaman ele muhtaç duruma düşer bireysel olarak. Daha sonra ailevi olarak bir sıkıntılar içerisine girer müsrifçe tükettiği zaman. Ondan sonra manevi israfta az önce buyurdunuz, zamanı değerlendiremediğimiz zaman bizler de gençlerimizde çeşitli böyle sosyal mecralarda tehlikeli, hatta tehlikenin de ötesinde bir sürü yani yapay olsun, suni olsun şeylere maruz kalıyorlar. Bizim dinimizin hoş görmediği bir sürü e, film olsun, işte sosyal medyadaki görseller olsun maruz kalıyorlar. Ne oluyor? Zehirleniyorlar gençlerimiz. Bizler de aynı şekilde dalıyoruz, beş dakika bir habere bakıp çıkacağız diye ondan sonra saatlerce çıkamıyoruz. Bu da israfa gidiyor. Beyinlerine zarar, kalplerine zarar, görüşlerine zarar, toplum içerisindeki durumlarına, duruşlarına zarar. Yine kalbimizin israfı, dilimizin israfı, aklımızın israfı. Bugün toplum olarak bakıyoruz, bir bencilliğe doğru gidiyor. İnsanlar israf ede ede ben oluyor artık. Bencillik ve toplumsal içtimai huzursuzluklar çoğalıyor. İsraf edecek, tükeniyor para. Ne yapıyor? Hırsızlık, gasp, yalan, sahtekarlık, bunlara da yol açıyor israf aynı zamanda. Yani hem bireysel olarak hem toplumsal olarak incelediğimiz zaman, baktığımız zaman kendimizden, benliğimizden başlamak üzere ailemiz, komşularımız, topluma doğru böyle bir zararlar bütünü içerisinde müsrif kişilerin hem kendine hem de topluma zararı vardır. Rabbim muhafaza eylesin hocam.
Amin.
Ee, buyurun hocam.
Hocam şimdi evet bu israf de dediğiniz gibi üzerinde dikkatle durulması gereken bir konu ve gerektiğinden fazla, ihtiyaçtan fazla olan her şey israfa giriyor. Mümin kanaatkar olmalı, gerektiği kadar kullanmalı, fazlasını da har vurup harman savurup israf etmemeli dediniz.
Evet hocam.
Peki biz bir mümin olarak özellikle de Ramazan ayı içerisindeyiz. Bunun da idraki içerisinde olmamız gerekir. İsraftan nasıl kaçınabiliriz? Kaçınma yolları nelerdir diye sorayım ben size.
Evet değerli hocam, İsraf dikkat etmemiz ve kaçınmamız gereken konuların başında geliyor hatta. Çünkü neden? Cenab-ı Allah'ın haram kıldığı bir davranış, hem ferdi olarak hem toplumsal olarak zararları, yıkımları büyük olan bir davranış. Bu kaçınma yollarında da yine ilk önce Kendimizde, ailemizde bu tür müsriflikler çoğaldığını hissettiğimiz zaman ne yapabiliriz? Önce Allahu Teala'ya dua edeceğiz. Kur'an-ı Kerim'in bize bildirdiği şekilde. Ayet-i Kerime'de Rabbimiz buyuruyor ki: Rabbena faghfir lena zunubena ve israfena. Ee, şöyle dua etmemizi istiyor Rabbimiz. Ey Rabbimiz, günahlarımızı bağışla. Günahlarımızı bağışla. Ee, israfena diyor. Fazlalıklarımızı, aşırılıklarımızı, israflarımızı, bu günahımı da bağışla. Bu da bunun içine giriyor. Fi emrina ve sebbit ekdamena. Fi emrina ve sebbit ekdamena. Bu hal üzere devam ettiğimiz sürece, bu yanlıştan dönmediğimiz sürece bizi bağışla diye önce dua edeceğiz. Daha sonra da kendimiz önlemimizi alacağız. Dediğiniz gibi Ramazan ayındayız. İftariyelik alışverişlerimiz oluyor. Elimize bir liste veriyor hanımlarımız, kızlarımız. O listeye bağlı kalmamız gerekiyor birincisi. İkincisi açken alışverişe çıkmamamız gerekiyor. Bu da dikkat etmemiz gereken. Çünkü az önce dedik ya, nefsi terbiye eden en güzel şey açlıktır. Acıkınca da insan, hani böyle bir reklam da vardı. Açken sen sen değilsin. İnsan kendini kaybedebiliyor.
Evet, kontrolsüz alışveriş yapıyor.
Yani kontrolsüz alışveriş yapabiliyor. Kredi kartına fazla alışverişe çıkmamak lazım. Daha böyle nakit alışverişe çıkmak lazım. Bu da önleyebileceğimiz yollardan bir tanesi. Ve en önemlisi aile nüfusumuz kadar, yeteri kadar almak. Çünkü elhamdülillah her gün bu gıdalara ulaşabiliyoruz, alabiliyoruz. Günlük alabiliriz, iki günlük alabiliriz ama aylık alışveriş yapıp da veya böyle toptan alışveriş yapıp da e, ziyan etmememiz gerekir. Yine enerji israfından kaçınma yolları. Elektriklerimizi, suyumuzu evimizden başlamak üzere hemen lüzumsuz e, lazım değilse söndür yazardı biz öğrenciyken elektrik e, kontaklarının üzerinde. Şimdi baktığımız zaman çocuklarımıza bunu aşılayacağız. Eğitimini vereceğiz evimizde. Ne diyeceğiz? Oğlum işin yoksa söndür, kapat. Zarar. Hem ailemize zarar hem ülkemize zarar. Bu e, ithal ediyoruz sonuçta bu enerjiyi biz. Evet. Yine doğalgaz olsun, soba olsun. Soba yakıyoruz, kapıların hepsi açık. Veya doğalgazı sona kadar açmışız, pencereler açık. Havalandırıp kapatacağız. Bunlardan sakınabiliriz. Vaktimizin israfından kaçınma yolları. Bak az önce ne güzel ifade ettiniz. Sosyal medyasız olmaz bu devirde. Veya e, internetsiz olmaz. Ancak kararında yaparsak bize yarar olur. Şimdi en güzel e, benim kendime ilke edindiğime tavsiye edebileceğim bir şey, biz alacağımız zaman hocam İstek mi, ihtiyaç mı, ihtiras mı? Bunu bir kere kendimize soracağız. İstekse erteleyebiliriz. Ama ihtiyaçsa ihtiyacımız kadar alabiliriz. Bunun bir öteki adımı ihtiras oluyor. Allah bizden bunları muhafaza eylesin inşallah. Yine aklımızın israfını engellemek yönünden de kişi kendini çeşitli dönemlerde ne yapacak? Muhasebeye çekecek. Böyle bir gününü, ömrünü değerlendirecek. Neredeyim, nereye gidiyorum? İsraf boyutunda neredeyim? Aklımı, kalbimi, ruhumu neye kullanıyorum? Hocam e, vaktimiz yettiğince açıklamaya çalıştık. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Allah razı olsun yani.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Amin.
Ee, bizler de programımızı kapatırken e, israftan kaçınan, ölçülü hareket eden, ev ekonomisinden zamanını kullanmaya kadar hep e, itidal üzere olan kulları zümresine Cenab-ı Hak cümlemizi dahil eylesin diyerek kapatalım.
Amin hocam. Amin hocam. Amin.
Değerli dostlar, yine biz bir başka programda sizlerle birlikte olacağız. Ee, Cenab-ı Hak oruçlarınızı kabul etsin. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar. Esen kalın, hoşça kalın.